Bu gece sana bir masal anlatacağım. Ama bu masalda ne bir prenses var ne de küçük bir kahraman. Çünkü bu masal sadece bir yaprağın hikayesi. Bir sonbahar sabahı gövdeden ayrılan bir yaprağın rüzgarla yaptığı sessiz bir yolculuk. Bazen nereye gittiğimizi bilmeyiz ama yine de bir yere varırız. İşte şimdi kulağını rüzgara ver ve dinlemeye başla. Yaprak ve Rüzgarın Sırrı. Ağaç yüksek, gövdesi kalındı. Dallarında sonbaharın renkleri yavaşça titriyordu. Sarılar, turuncular, kızıla çalan tonlar. Gökyüzü açık ve sessizdi. Rüzgar bile henüz gelmemişti. Yapraklardan biri, en yüksekte duranlardan hafifçe titredi. Bir anlığına sanki bekledi. Sonra sessizce gövdeden ayrıldı. Ne düştü ne de uçtu. Havada bir süre boşlukta kaldı. Her şey sakindi. Dünya nefesini tutmuş gibiydi. Ve işte o an rüzgar geldi. Hafifçe, usulca. Yaprağın kenarına dokundu. Yaprak dökülmedi. Yola çıktı. Rüzgar onu hafifçe taşıdı. Ormanın içinden geçtiler. Ağaçların arasında süzüldüler. Ama çok uzun sürmedi. Bir kayanın üstüne düştü yaprak. Taş soğuktu, düzdü ve sessizdi. Rüzgar bir anda yok oldu. Ne ileri itti, ne yukarı taşıdı. Yaprak taşın üstünde yalnız kaldı. Zaman geçti, gökyüzü biraz daha soldu. Renkler biraz daha durgunlaştı. Yaprak, "Beni neden bıraktın?" diye düşündü. Ama rüzgar konuşmadı. Sessizlik cevapların yerine geçti. Ve o an yaprak ilk kez kendi içini duydu. Rüzgar birden geri döndü. Yaprağın kenarına usulca dokundu ve onu yeniden taşıdı. Bu kez daha alçaktan süzüldüler. Ağaçların gövdeleri altında kıvrıla kıvrıla ilerlediler. Sonra bir dereye vardılar. Su berraktı. Soğuk, yavaş ve sessizce akan. Rüzgar yaprağı derenin kenarına bıraktı. Yaprak suyun yüzeyine yakındı. Çok yakındı.
Bir an düşeceğini sandı ama durdu ve suya baktı. Orada bir şey gördü. Kendini. İlk kez kendi şeklini, rengini, hafifliğini fark etti. Korktu. Çünkü daha önce hiç bu kadar kendisiyle yalnız kalmamıştı. Ama kaçamadı. Su sessizdi, rüzgar hafifti ve yaprak bir süre öylece kaldı. Sonra içinden bir ses fısıldadı. Bu da geçer. Rüzgar tekrar geldi. Bu kez biraz daha neşeliydi sanki. Hafifçe döndü, dolandı ve yaprağı bir çiçek tarlasına bıraktı. Her yer rengarenkti. Pembe, sarı, mor, turuncu çiçekler. Hepsi gökyüzüne doğru bakıyordu. Sabit, sessiz ve köklüydüler. Yaprak onların arasında kaldı. Bir çiçeğin üstüne konmuştu. Rüzgar durdu. Yaprak çevresine baktı. Renkler güzeldi. Her şey sakindi. Ama bir şey eksikti. Yaprak onların arasında farklı olduğunu hissetti. Ne bir kökü vardı ne de bir yerinin sabitliği. Ve çiçekler onunla konuşmadı. Ama ona da kızmadılar. Çünkü bazen sadece orada olmak da yeterlidir. Yaprak bunu anladı. Güzelliğin ortasında bile yalnızlık hissedebilirdi insan. Ama yalnızlık kötü bir şey olmak zorunda değildi. Rüzgar yine geldi. Bu sefer güçlü, neşeli ve cesurdu. Yaprak hafifçe havalandı. Artık düşmekten korkmuyordu. Çünkü anlamıştı. Düşmek bazen uçmanın başlangıcıydı. Rüzgarla dans etti, döndü, süzüldü. Gök maviydi. Bulutlar yumuşaktı. Yaprak özgürlüğünü tattı ve uçmanın ne demek olduğunu öğrendi. Yaprak rüzgarla birlikte son kez ağır ağır süzüldü. Gözlerinin önünde bir ağacın dalı belirdi. Dal yumuşak ve davetkârdı. Yaprak usulca ona kondu. Artık gitmeye hazırdı. Direnmiyordu. Rüzgarın fısıltılarını dinledi ve son bir kez derin bir nefes aldı.
Bırakmanın aslında yeni bir başlangıç olduğunu anladı. Rüzgar son kez hafifçe esti. Yaprak daldan yola çıktı. Gökyüzüne yükseldi. Yavaşça, yumuşakça süzüldü. Gözden kayboldu. Ama masal bitmedi. Çünkü başka yapraklar hala ağaçta. Rüzgarla dans etmeye hazır olarak bekliyorlar. Ve her yolculuk aslında yeni bir başlangıç.